Döner efsanesi oynayacağız. Birinci bölüm. Patates Games. Arkadaşlar ben beklerken like atmayı unutmayın. Arkadaşlar evet reklam geldi, o yüzden kapattım. Şimdi başlayalım. Evet, ben bir gün oynamıştım. İkinci gündeyiz.
Ne istersen.
Birisi geldi ya. Dilenciye benziyor ama değil. 12 saniye alan. Küş.
Zevkle.
Sen kapan. Hı. Hadi seri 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 hadi. Oldu oldu, beklerim biraz. Yuh, iki döner ne? Neyse, inşallah iyi para kazanırız. Hemen kesiyorum, biraz bekleyin. Tamam. Şuraya alalım. Bir tane yaptık. Kapat. Al hemen al. Hemen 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 hızlıca yapalım. Al sen. Tamam, şimdi bir tane koy. Al al. Al sen, bekle. Şöyle 3 3 3. Tamam, şunu da takalım. Uf, Havacı patates. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Haftalık hafta sonu böyle atacağım. Hafta içi de futbol videoları atacağım. 7 saniyemiz var. Biraz bekle. Sen sporcusun, git. Yağlı şeyler yenmez öyle. Bol bol. Hobimizi şöyle bol bol koyalım. Al bakalım. Sana vermeyeceğim. Sporcular yağlı yemez. Tabii çok yemez. Hadi al ya acıdım. Bir dahakine vermeyeceğim gelirsen. Hemen şunu. Nar ekşisi falan alırsak daha zorlanırız ama daha çok para kazanırız. Daha paramız çok az. Bir tane daha hemen yapalım. Yetiştik. Al. Bitti. Hayır, son parayı alamadım ya. Son gör. Ha, reklam. Üf, reklam bir şey. Neyse. Tamam. Arkadaşlar, farklı oyunlar oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Dükkana bakalım. Belki bir şey gelmiştir. Tamam. Reklam gitti. Ben orayı yine sansürlerim. Telif alırız çünkü telif yeriz. Şimdi 200 liraya patates kızartmasını hızlandırma var. 1500 liraymış. Ucuz 200 lira var. 2100 lira var. Neyse biraz daha para kasalım. Öyle alırız. Bayağı bir.
Tamam, şöyle yapalım.
Emrinizdeyim.
Hoş geldin. Tamam. Ne istiyorsun, bir tane mi? Lan göbekle ne uyuyorsun?
Ne istersen.
Al. Al ye.
Sorun değil.
Tamam. Bol bol döner lazım bize. Hoş geldiniz ustam. Bu ne ya? Batmışız resmen. Baksanıza duvarlar kırık mırık. Neyse, onları da düzeltiriz.
Tabii ki. Zevkle.
Kes kes kes. Tamam. Şuna koy, şöyle şöyle şöyle. Şunu hemen bir şöyle yap. Tamam abi. Bas bas bas. Al. Paraları almamız lazım çünkü hırsız geliyor. Onun için de bir bariyer var. Onu almamız için de bayağı para kazanmamız lazım.
Tamam. Güzel. Bol bol para kazanmamız lazım. Geçenki bölüm biraz para kaybettim. İyi bir paramız var. 276 oldu. Ne alabiliriz? Meyve suyu alabiliriz. Başka bir de patates hızlandırıcı alabiliriz. Acil patates. Sen al bit. Hızlı hızlı. Tamam. Sen ver. Tamam. Biraz da keselim. Tamam. Şimdi acil ol patates, patates, patates. Şunu koyalım. Bu oyunu bitirdikten sonra hilesini de yaparız. Hiç sıkıntı değil yani. İsterseniz tabii yorumları yazarsınız. Tamam. 297 liramız var. Reklam gelecek. Evet, patates hızlandırma mı alırsak? Meyve suyu mu? Meyve suyu alırsak daha çok para kazanırız. Ama şu anlık paraya ihtiyacımız yok. Güzel parayı kazanıyoruz. 975 lira biriktirip alabiliriz. Yani aslında şu 350 lira alıp alsak. Şimdi patates hızlandırma alalım. Güzel. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, evet. Bugünlük bu kadardı. Yani diğer günler dediğim gibi sonra tekrar çekeceğim ikinci bölümü. Bu birinci bölümde. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hafta sonu cumartesi görüşürüz.